Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yaz tatlısı yapacağım. Şurada böyle bir paket bisküvimiz var ve bir paket tereyağı kreması var. Eritilmiş tereyağımız var ve meyvemiz var. İstediğiniz herhangi bir meyveyi kullanabilirsiniz. Ben yaban mersini kullanacağım. Şöyle bir kalıbımız var. Bisküvi tatlımızın yapılışına geçelim. Gördüğünüz gibi bütün malzemelerim burada. Ama tam ölçüyü videomun açıklama bölümüne yazacağım. Mutlaka oraya bakın derim. 30 adet bisküvi kullandım ve 100 milimde tereyağı, eritilmiş tereyağı kullandım. Evet, hazır krema kullanacağım. Hazır kremamızda arkada yazılan tarife göre şimdi malzemeleri koyarak kremamızı hazırlayacağız. Pakette yazdığı gibi tereyağımızı ve sütümüzü koyduk. Şimdi de kremamızın tozunu koyarak güzel karıştıralım. Evet, kremamızı hazırladık. Şimdi içine birkaç tane yaban mersini atalım, dondurulmuş. Güzel renk versin.
Kremamızı koyduk. İyice yerleşmesi için tepsimizi öyle alttan üste vurarak şimdi buzdolabına koyarak 2 saat tatlımızı bekletelim.